Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine yanımda Berkay var. Ve şu, bu videoda fazla konuşmak istemiyorum. Valla. Berkay biraz konuş ya.
Hayır.
Hadi ben yanımda olduğunu anlasınlar bir şey de.
Hayır.
Hayır dedi arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop.
Özür dilerim dedi.
Berkay gel. Şu an yanımda Berkay. Ama biraz morali bozuk. Oha. <laughs>
Tam tersi.
Aynen tam varsa.
Ama güzel at bunu. Güzel. Tam neresine?
<laughs> Yapmıştım.
Boynundan geçti.
Ona üst direk mi vuracağız?
Boynuz. Ha evet.
Ha üst direk.
Direkt. Atamadım.
Ya biraz daha yükseltmem gerekiyor.
At, attım.
Yan direk de vurabilirmişim. Ha şimdi yan.
Gel gel.
Oha. Tamam sen vur bir kere de.
Ya iki tersini birden.
Aynen.
Oo şimdi oradan atacaksın sonra gol olacak bu iş.
Oo. <laughs> Bize zor falan yok kardeş.
<laughs> Hepsini bunları kutuları şey yap. Vur. Neden puan veriyor sana? Bunu, bunu da vur. Bunları vur. Alttakilerini vur. Hepsi düşsün. Bak dedim ben sana. Şuraya vur. Evet. Aferin.
İki tane kaldı ya. Ne? Bak burada barona vuruyoruz değil mi?
Televizyon, televizyon kumandası nerede?
Burada da baronları.
Televizyon kumandası nerede?
Ver Berkay.
Küçük. İkisi de gidiyor. Tamam.
Berkay burada da baronları vuracağız. Berkay bunda, bunda da baronları vuracağız değil mi?
Baron değil ki bu cam gibi bir şey.
Aynen canım.
Evet.
Ya biraz videoyu durduralım. Arkadaşlar şu an maç da başlıyor, biz de başlıyoruz. Başladık.
Ana. Bugün kalktı.
Bu Fenerbahçeli mi ya?
Ana.
<laughs>
Bu Fenerbahçe tutuyordu.
Aynen. Arkadaşlar ben Fenerbahçe'yi tutuyorum, Berkay Galatasaray'ı.
Siz hangi
Peki siz hangi takımı tutuyorsunuz? Ben Fenerbahçe, Berkay Galatasaray, ee,
Ben de Beşiktaş.
dedem de Beşiktaş, babaannem de Fenerbahçe. Ee, bir de e, e, Fenerbahçeliler yorumlara Fenerbahçe yazsın. Galatasaraylar, Galatasaraylılar da e, şey yazsın. Neydi o?
Galatasaray?
En büyük Galatasaray.
Aynen. E, Mümin amcam geldi.
Beş, beş yıldızlı Galatasaray.
Aha, Mbappe var orada lan.
Tamam, tamam, tamam.
Mbappe var.
Mbappe.
Aa, Mbappe'nin maçı var. Neyse arkadaşlar hemen videomuzu çekelim. Hangi takımlıysanız yorumlara yazın işte. Sü, herkesin içinden.
Benim telefonum vardı bak.
Yok yok.
Yok şey.
Ee,
Telefonda.
geldik arkadaşlar.
Şu burada para biriktireceğim şu anda. Göstereyim. Üç vuruş hakkım var. Aa, bunlar var bence.
Aa! Aynen.
Daha çok vuracak. İki tanesi kaldı ya.
Aynen. Ee, arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Nasıl mı var?
Yine özel bölüm.
Ama hayır diyeceğiz. Anam yanlışlıkla.
Aynen. Evet arkadaşlar geldik.
Öyle değil, buradan şey yapacağım.
Ne?
İçinden geçireceğim bunu.
Oha çok zormuş. Bekle olmadı.
Silinmiyor artık onlar. <laughs> O iki çabuk.
<laughs> İki camı birden.
Nasıl yaptın?
Sür. Sür. Aa, başarısız değil mi?
Evet.
Ona burada ne yapacağız be? Ha burada da camda.
Şimdi kaleciyi burada gebertecek.
Aa.
Yes.
Tamam. Birazcık da Berkay oynasın. Berkay.
Tablet çok büyük. Tablet çok büyük be.
Ya. Benim tabletim biraz büyük işte.
Ben
Alışırsın gitgide. Biraz Berkay oynuyor şu an. Evet arkadaşlar geldik.
anam yanlışlıkla yapamıyorum ben bunu.
Versene ben yapayım mı? O kolay aslında bak. Bak.
Kırık gibi.
Babaanne bak.
Çatrak var ama.
Ay Berkay bak.
Abin geldi.
<laughs> Çok güzel.
O içinden geçeceğim.
Bize zor bir şey yok kardeş.
Of. Hayır diyoruz.
Hayır diyoruz.
Tamam, okey.
Yes, anahtarı aldık.
Yeah. İkisini birden almam lazım. Ah be.
Aldık ama. Aldık ama gol girmedi. İkisini de aldık ve gol girdi. Mbappe, Mbappe.
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Öbür tarafta kim var?
Ne?
Öbür takımda kim var? Söyle diye duymadın mı?
Mbappe. Sağ kanatta galiba.
Neyse. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, şu an Mbappe'nin maçı var. İsterseniz açıp izleyebilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Hı. Ne oldu dede?
Lewandowski.
Ne?
Lewandowski.
Ha, bir de Lewandowski. Mbappe ile Lewandowski'nin maçı var. Arkadaşlar hangi hangisi kazanır? Mbappe ise Mbappe yazın yorumlara. Lewandowski ise Lewandowski yazın. Berkay bak burada kutuların içinden geçiyor.
Altı bul altı. Evet.
Şu an burada da bunların içinden geçiyoruz değil mi Berkay?
Evet. Hayır hayır. <laughs> Hayır yanlış.
İçinden geçemedik.
Bak bak.
Ha, ben anladım. Tamam, yine Berkay oynuyor. Aa, bu bölüm zor aslında, yapabileceğim mi?
Bak.
Oy. Bunlar ne yapıyor burada?
Bir. Oyun oynuyor hala çekiyor.
<laughs> Halay çekiyorlar.
Tam doksanlı.
Üf, aynen. Arkadaşlar bu arada oyun çok iyi ya. Oyun efsane güzel. Sen seç bir tane.
Bir tane de sen. Şunu seç.
Aa, nasıl seçiyorsun böyle? Hadi gol at.
Ve direğe vurdum.
Çok iyi oynadın. Alma alma boş ver.
Oo.
Mantar.
Mantar. Kablo.
Versene be.
Dur dur. Birazcık oynayayım.
Ver bir. Bir şeye bakacağım ya.
Birazcık oynayayım ya.
Ya zaten sen kendi telefonunda oynuyorsun.
Tamam al bakalım.
Ana. Geldik arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. sekizinci dakika. Hadi bay bay.